Yapıyoruz. Biz sizlerle birlikte kombin bulma videosu çekiyoruz. Bir dakika. Şöyle çeksin manzarası da. Aa, koyuyor artık. Kombin çekme videosu. Neyse. Bu arada özür dilerim sesim için. Hastayım da o yüzden. O zaman videomuza geçelim. Hadi gel bakalım, geçelim videomuza. Pardon. Şimdi şöyle ki ne giydireceğim lan bunu? Şöyle alalım bunu. Bunu alalım, evet. Oha, ben bunu hiç denemedim ve efsane. Yiyeceğim yemin ederim. Ay, hazırım, bunu yiyeceğim. Allah'ım ya. Ama şöyle yapacağız. Pardon. Buradan alıp bir tane giyineceğim. Pardon. Ya dilime bir şarkı takıldı da. Alt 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 al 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 al. Tamam. Üst al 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 al. Doldur doldur maşallah işte. Bak. Şimdi bunları sıra sıra dizmek var. Ay, cinnet geçireceğim yemin ederim şu sırası. Kıyafet. Kıyafet biraz çiçek az. O yüzden ondan işte. Tamamdır. Okey. Ben onlardan bir tane giyeyim. Şöyle. Okey. Çok güzel. Uf. Üf, yakıyorum ya. Allah'ım yarabbim. Güzel. Güzel. Ne kadar güzelim ya. Allah'ım ya. Ne kadar güzelim ben ya. Allah'ım. Ha, burayı boş verin. Burası misafir. Aslında ben orayı çocuk odası yapacaktım da. Ya çocuk yapmaktan <laughs> vazgeçtim çocuk yapmaktan. Orayı misafir odasına çevireceğim. Orayı ya da başka bir şey yaparım bu arada arkadaşlar. Bilmiyorum tam olarak. <coughs> Geberiyorum.
Aslında bir kombin vardı, videoda görmüştüm, onu yapmak istiyorum. Ama altını bulamıyorum. Benim şey. Oha. Bu fena. Fenasın abicim. Alayım ben o yüzü. Canım. Canım alayım ben o işte. <coughs> Ana burada da var ya. Bu kız kim lan? Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Tövbe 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 tövbe. Tövbe değil. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah değil. Allah. Bir dakika. <coughs> Ya konuşamıyorum böyle burnumu çekmeyince. Oha, altı efsane. Hiç beğenmedim. Efsanelerden değil. Ama kalp çok kötü. Açalım bakalım, açalım bakalım. Tabii ki de Razer kulaklık ekledi. Başka. Allah, ne olabilir başka? Yani ne olabilir ki daha başka, değil mi? Bence bir şey olamaz. Şu bunun akıntısından bir kurtulamadım arkadaşlar. Tövbe estağfurullah, tövbe. Yok, kot neredeydi? Kot, kot, kot pantolon. Kot, kot, kot pantolon neredeydi lan abi? Hemen bakalım arkadaşlar YouTube'dan. Bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Oo, acayip.
Her yemek yediğinde dilini ısır.
Lan Ümit, neden?
Evet. Oha, güzel yapmış. Don dev. Don dev. Oha yapması. Ablacım nereden ne yaptım? Ben Bir de kahverengi challenge çekelim mi? Arkadaşlar alalım mı? Bütün kahverengi şeyleri. İstiyorsanız videoyu onu çevirebilirim. Olur mu? Bence olur kombinden Nerzet. Kahverengiye çevirelim. Ama bence onu bir sonraki videomda yapayım ya. Bu kombin videosu zaten çok fazla seviyorum. Bu şey çok iyi. Aa, ben niye Toca Boca'ya girdim? Boş verin. Ya arkadaşlar Toca Boca'dan ben bayağı video atıyorum. Çünkü bilmiyorum, Avatar World'den ister misiniz? Ya ne bileyim. Daha çok Toca Boca'yı daha çok iyi şey yapıyorum da. Olsun. Avatar World de gelecek. Merak etmeyin. Şimdi Ankara'mıza gelelim. Dönelim. Dönelim. Du, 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 du. Aa, dönelim. Almış mıydım onu? Almışımdır. Siz şimdi ne diye merak edersiniz ama asla söylemem. Çünkü sürpriz. Sürpriz. Abi sen ne yapıyorsun orada? Du, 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 du. Ha, ay arkadaşlar bulamıyorum şey. Ha, aman. Aa, hastanede. Benim unutma şeyim. Aa, hastane. Aa. Aa. Aa, aha. Oha, kızlar yakıyoruz ya baby. Yüreğimde derman yok. Garinarino. İkili gözlük mü çıkmış? Oo. Oo. Benim. Yaşlı teyze, yaşlı teyze versene. Versene, versene, ver. Üstünü de beğendim bu arada, üstünü alacağım. Çok güzel. Giyilir arkadaşlar. Kombin yapmam tabii ki. Ya ben şu kot pantolonu bulamadım. Aslında bu üstte mi kombinliyordu? Öyle bir şeydi herhalde ama. Kot pantolonu bulamadım. Baya arkadaşlar benim kızımın mesleği, yani kızımın mesleği doktor. Biliyor muydunuz? Biliyor muydunuz? Yok lan, mahkeme şey işte. Boşver, meslek daha seçmedim.
Ne alalım başka? Nereden? Arkadaşlar videomuz kısa mı sürecek? Hiç sürmez. Anam bu neydi? Boş verin siz. Kısa sürmesin. Şaka mısınız? Abi şaka. Ver. Yapma. Abicim sen ver. Heh, öyle ya. Ben sana günlük hediye ver. Ya. Bu ne oğlum ya? Çürük. Minik çürük. Ya onu derseniz bu arada. İşte. Ha, işte anladınız mı? Şey. <laughs> Neydi lan? Ya evde kullanmak için. Heh. Arkadaşlar, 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 lar, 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 lar. Başka ne alabiliriz? Aklıma hiçbir şey gelmiyor. Bari siz söyleyin. Aa, gerçekten gelmiyor. O zaman arkadaşlar şöyle yapalım. Aldığımız kombinleri deneyelim. Part 2 olsun. Nasıl? Part 1, Part 2. Ay çok güzel. Allah'ım çok güzel. Bu böyle. Sonra bu böyle. Oha bu çok yakıştı. Bunu ben neyle kombinleyeceğim biliyor musunuz? Bununla efsane gözüküyor. Altında bir toplu. Bu siyah şeyi de kombinleyeceğimi bence biliyorsunuzdur herkes. Herkes biliyordur. Pardon şunu. Ay Allah'ım. Bununla ya da şununla efsane güzel birisiyle. Oha etek çok iyi oldu. Aa, aşık oldum, aşık oldum, aşık oldum, aşık oldum. Vallahi aşık oldum. Ne? Allah, kendi kendime tarz ürettim var. Ay, efsane güzel oldu. Tamamdır. Efsane, her şey efsane bana göre. Her şey efsane, her şey efsane. Bir şey mi bilmiyor musunuz ya?
Kanka bu arada ay kanka diye <laughs> pardon. Okula gittiğim için. Hep herkes böyle diyorum arkadaşlar. Siz takmayın kafaya. Herkes dediğim için sorun yok benim için. İçin sorun varsa demeyeyim. Bazen de diyorum yanlışlıkla yani her gün demeyeceğim. Kanka kanka olmaz ki. Ama kendimize diyorum ki bir lakap takın. Yani lakapsız olmaz. Size ben bir lakap takayım. Lakap mıydı onun ismi? Öyle mi söyleniyor? Evet. Lakap. Ne olsun? Civcivlerim. Ay efsane güzel civciklerim. Ay civcivlerim civciv civciv civciv. Ben ne yapacağım bunu? Ay Allah hepsi. Bu arada arkadaşlar eskiden iki tane video... Sen ne yapıyorsun? Eskiden iki tane videom vardı benim. Pardon. Allah Allah. Sinir etti. Eskiden benim iki tane videom vardı. Onlar da daha mikrofonu nasıl açılacağını bilmiyordum. Hatta size de göstereyim istiyorsanız. Şöyle açıyorsunuz, kaydırıyorsunuz eğer iPhone'sa. Buradaki o şey var ya, açtınız ya. Buna böyle basılı tutuyorsunuz. Burada mikrofonu kapağı aça var. Kapat aç var. Ona aça basıyorsunuz. Bir de öyle buldum. Bu arada babam buldu. <laughs> Yani YouTube kanalı açarken. Şöyle ki o arada arkadaşlar duvarım nasıl? Nereden aldınız dersen. Şöyle ki ben size anlatayım. O sırada da bak göstereyim. Şöyle oldu. Neyi anlatıyordum ben? Ya o zamanlar mikrofonu açmayı bilmediğimiz için o zamanlar böyle öyle çekmiştim ve 6 abone olmuştum. Benim mutluluk sevinci. Bu arada böyle farklı boylar çok iyi. Efsane. Bana arkadaşlar kullanayım mı yoksa şöyle kullanmayayım? Ben şu an kullanayım. Yani banyo diye kullanıyordum. Olsun olsun kullanmayayım şimdilik. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bay bay. Hoşçakalın. Şöyle el sallayayım size. Bay bay.